Merhaba arkadaşlar, BİM Market yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yarım yağlı yoğurt geliyor İçim marka beş kilogram. Satış fiyatı doksan dokuz lira olacak. Yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram yüz yetmiş beş liradan satılacak. yüzde bir yağlı süt dört adet elli dokuz lira. Süprix çilekli yoğurt oyuncak hediyeli on üç yetmiş beşten satılacak. yüzde bir nokta iki yağlı ayran Dost ayran yirmi dört buçuk lira. Çikolatalı pastörize süt yine Dost marka yirmi altı buçuk lira. Siyah çay geliyor Çaykur marka. Satış fiyatı yetmiş dokuz elli. Natürel sızma zeytinyağı altmış dört buçuk lira. Altılı paket margarin geliyor Halk marka kırk beş buçuk liradan satılacak. Soğuk kahve on yedi buçuk lira. Soğuk kahve çeşitleri on üç buçuk lira Sek marka. Enerji içeceği on iki buçuk lira. Milkshake çeşitleri on dört buçuk lira. Limonata on üç buçuk lira. Meyve aromalı maden suyu çeşitleri şekersiz sırma marka yirmi bir buçuk lira. Gazlı içecek kola yirmi üç buçuk lira. yüzde yüz elma suyu on altı buçuk lira. Şeftali aromalı içecek Didi marka on dokuz buçuk liradan satılacak. Aromalı içecek çeşitleri yirmi üç buçuk lira. Bitki çayı çeşitleri on dokuz buçuk lira. Siirt fıstığı kırk dokuz buçuk. Karışık soslu kuru yemiş Simbat marka otuz dokuz buçuk liradan satılacak. Kakao kremalı mozaik bisküvi on altı buçuk lira. Cips çeşitleri on dört buçuk. Sakız karpuz nane çeşitleri ikili fırsat on beş lira. Yumuşak şeker Hindistan cevizi parçacıklı Haribo on iki yirmi beş. Kakaolu fındık kreması yirmi bir buçuk lira. Bebek bezi ultra fırsat paketi yüz doksan dokuz lira.
Islak havlu ellili on altı buçuk lira. Dev kağıt havlu Milo marka kırk beş lira. Tuvalet kağıdı Familia sekiz rulo otuz yedi lira. Peçete iki yüzlü paket on üç yetmiş beş. Bulaşık makinesi tableti altmışlı yüz dokuz lira. Bulaşık makine temizleyici ikili on üç lira. Genel temizlik sıvısı elli iki buçuk lira. Leke çıkarıcı Vanish marka seksen yedi buçuk lira. Çamaşır sodası on dokuz lira. Yüzey temizleyici otuz dokuz buçuk lira. Mikrofiber cam bezi ikili on beş lira. Diş macunu ikili Colgate marka yetmiş dokuz elli. Diş fırçası on dokuz yetmiş beş. Şampuan Pantene marka ikili doksan beş lira. Saç bakım yağı Argan özlü yetmiş iki lira. Kedi ödül maması on sekiz buçuk lira. Kedi kumu altmış dokuz lira. Jel banyo kokusu kırk beş güne kadar kırk dört buçuk lira. Makyaj organizer yüz dokuz lira.